Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Enflasyon verileri bir tık sadece iyi geldi ama Bitcoin yüz yirmi üç bin dolar seviyelerinin üzerine çıktığı gün birden sert bir düzeltmesi gelmişti. Çünkü piyasaya şöyle yani enflasyon verilerinin sanki beklenenden daha kötü geleceği beklentisi verilmişti. Ancak tabii bugün katıl üyelerimiz için de bir içerik hazırladım ve e, yükseliş durumunun, toparlanma durumunun özellikle bu son faiz sabitlik kararından sonra Fed'in e, bu toparlanma durumuna geçeceğini, bazı kripto paraların, Bitcoin'in, Ethereum'un, e, X R P'nin veya Dogecoin'in geçebileceğini, iyi olan projelerin e, geçebileceğini düşünüyorduk. Ve e, düzeltme geldi. Yani bazı kripto paralarda yani yüzde on on beş oranında ama zaten yüzde on on beş belki de yirmi oranlarında bazı kriptolar güzel paralar, güzel yükselişler yapmıştı. Şimdi enflasyon verilerinin biraz iyimser gelmesi piyasayı biraz yumuşattı. Toparlanma eğilimi başladı. X R P bugün üç virgül on dolar seviyelerine yaklaştı. Ve şu sıralarda da üç virgül yirmi dört sent seviyelerinde fiyatlanıyor. Dogecoin'de yirmi üç sent seviyelerinde yine tekrar bugün yirmi iki sent seviyeleri de bir destek gibi oldu arkadaşlar. Oradan oraya bir temas oldu, yükseldi. Bitcoin'de az önce yüz yirmi bin doların üzeri gözüktü ve tekrar yüz on dokuz bin sekiz yüz dolar şu sıralarda. Bitcoin yataya bağlarsa biraz altcoin'ler hareketlenecektir. Ama asıl önemlisi bugün e, yine Donald Trump Fed Başkanı ile uğraştı. E, dava açacağından bahsetmiş. E, bugün Donald Trump Fed Başkanı için. E, o yüzden yani tipik senaryolar geçtiğimiz aylarda neyse özellikle Donald Trump'ın başkanlığından bu tarafa e, tuhaf açıklamalar, e, tuhaf hareketler e, gözlemleniyor yani. O, bunların da piyasaya olumlu veya olumsuz etkileri oluyor. Ama ana fikir olarak arkadaşlar e, şunu her zaman vurguluyorum. Trend olarak e, iyi kripto paralar, e, tutulası kripto paralar yükseliş eğilimindeler. Yani trend olarak bir sıkıntı yok. Bitcoin neyse mesela B N B, X R P, Dogecoin, Bitcoin Cash, A A V, yani en başından beri sağlam gibi olanlar, mesela AVAX sayabiliriz. Solana keza öyle. Yani bu ürünler arkadaşlar bazılarımız çok şey yapıyorlar. Mesela yükselmiyor, yükselmiyor. Bu ürünler yükseliyor arkadaşlar.
Onların dip yaşadıktan sonraki seviyelerine baktığınız zaman e, az önce saydığım ürünlerin en kötüsü dört veya beş x yükseldiler dip noktalarından sonra ve bu yükseliş durumu devam ediyor. Özellikle Fed faiz indirimlerine tekrar geçtiği zaman altcoin rallisi başladığında bunların yükselişleri de muhtemelen devam edecek. Ama hiç yükselmeyen ürünler mesela ani yükselişler, pumplar gözüktüğü için onlarda onlar yirmi x, otuz x yükselenler olacak onların içinde. Ama bunların hangi ürünlere denk geleceğini çok önceden öngörmek gerçekten zor arkadaşlar. Ama sağlam bilinen ürünleri bir sepet oluşturup bunları tespit etmeye ve bunlar hakkında konuşmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Yani katıl üyeliği de o yüzden var. Orada sepetimiz var. Bazı kripto paralar düşündüğümüz kripto paraları orada sepetimizi oluşturduk. Orada konuşuyoruz. Ama en başta konuştuğumuz ürün mesela o sepette değerlendirdiğimiz en sürpriz ürün Trump Token. Onu mesela tutuyoruz. Onu söyleyeyim mesela. En başta sürprizde tuttuğum e, kripto para Trump Token'dır. Onun sebebi de e, Spot E T F onayları beklediğimiz için arkadaşlar bazı alt ürünleri e, Trump Token'da da e, Spot E T F onayı olabilir. Bu Spot E T F onaylarının öncüsü de arkadaşlar bu tarz kripto varlıkların Dogecoin olur. Mesela Dogecoin'in Spot E T F onayı arkadaşlar diğerlerine benzemez. E, mesela diğerleri e, X R P olsun, Ethereum olsun, Bitcoin olsun onların kendine has bir durumu var. Ama Dogecoin'in Spot E T F onayı alacak olması, alması e, Trump Token gibi, Shiba gibi arkadaşlar. Bakın bunlar gibi ürünlerin belki bazı meme projeler, güzel meme projelerin de Spot E T F onayı için önünü açacaktır. O yüzden Dogecoin'in Spot E T F onayı e, büyük coşku yaratabilir. Hem Dogecoin'in fiyatına hem de meme projelerin fiyatlarına çok pozitif etki yaratabilir. O yüzden e, Trump Token da bir meme proje olarak geçtiği için arkadaşlar e, yani Dogecoin'in Spot E T F onayının ardından belki Trump Token'a da Spot E T F onayı verilebilir. Belki aynı zaman diliminde de verilebilir. Trump Token aslında e, Spot E T F onayını hak etmiyor. Ama bundan önceki içeriklerde e, S E C'nin bu Spot E T F onayı alabilecek kripto paralar için belirlediği kriterlerin içinde e, mesela Coinbase'in vadeli tarafta arkadaşlar, spot tarafta değil, vadeli tarafta son altı sekiz ay içinde işlem görmesi şartlarını değerlendiriyorlar. Yani bu da Trump Token gibi projelerin Spot E T F onayı için önünü açıyor.
Yani aslında e, S E C sanki Trump Token e, Trump Token gibi bir ürüne Spot E T F onayı vermek için ayrıca çalışma çalışma başlatmış gibi düşünebiliriz arkadaşlar. O yüzden hani ben bu tarz haberleri önemsediğim için arkadaşlar Trump Token'ın Spot E T F onay alma ihtimalini yüksek tutuyorum. O yüzden sepetimde Trump Token tutuyorum. Ancak Trump Token'ın bir handikapı var. Toplam arzı bir milyar, bunu yine söyleyeyim. Tekrar tekrar hatırlatayım. Dolaşımdaki arzı ise iki yüz milyon. Eğer bu iki yüz milyon arzı, sirkülasyondaki arzı arkadaşlar, dolaşımdaki arzı eğer böyle dört yüz, beş yüz veya bir milyara e, maksimum seviyeye yaklaşırsa e, bu Trump token ağırlaşır. O yüzden yapacağı A T H seviyesi ihtimali azalır. Yani biz mesela iki yüz dolar da olabilir, dört yüz dolar da olabilir. Şimdiki arzıyla arkadaşlar. Belki bin dolar bile gözükür iki yüz milyon arzla. Ama e, mesela bu bir milyar arza çıkarsa arkadaşlar bu sefer e, yüz doları bile belki gö- göremez. Belki elli doları bile zor görür diye düşünürüm ben. Yani e, o to- token'ın, Trump token'ın A T H, maksimum yapacağı A T H planlarımız veya hedeflerimiz aşağı çekilir. Umarım e, bu arzla bu boğa sezonunu geçirir Trump token ve umarım ki e, hani sürprizde değerlendirdiğimiz için umarım ki Spot E T F onayı alır ve bizdeyken, biz tutuyorken olur bu iş e, diye işte kendi hesabımızda buna göre yapıyoruz. Ama arkadaşlar e, temelde Dogecoin ve X R P tuttuğumuzu yine hatırlatıyorum. Çünkü onlar en başından beri sıkı sıkıya hedeflerimizin olduğu e, ürünler, beklentilerimizin olduğu ürünler ve onları sıkı sıkıya ben e, belli hedeflerim doğrultusunda satış hedeflerim var. Bunlar yeri geldikçe zaten takip ederseniz, bildirimleri de aç- açarsanız, sattığım zamanlarda, ekleme yaptığım zamanlarda, hani Twitter'dan da takip edenler bilirler beni. E, bunları da anlatmaya çalışıyorum. Hani satış yerlerimden falan bahsedebiliyorum arkadaşlar. Çünkü e, bazılarınız gerçekten bekliyorlar ama katıl üyesi olursanız daha detaylı e, içeriklere ulaşabileceksiniz. Hali hazırda pek çok içerik var orada. Onlara erişim imkanınız olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hemen hemen her gün içerikler hazırlıyorum. Piyasa e, toparlıyor. E, umarım bu toparlanma süreci hızlanır. Biraz daha sert, agresif yükselişler görürüz altcoin'lerde. Bakalım, takip edeceğiz. E, umarım iyi olur, yükselişler olur. E, yarınki videoda veya bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.